Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte obilet nokta com'da puan nasıl kazanılır sorusuna bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Web site veya uygulama üzerinden uçak bileti satın alırken bilgilere girmeniz halinde mil puan kazanabilirsiniz. Ancak kazandığınız mil puanlar veya kredi kartı puanları satın alma esnasında kullanılamıyor. Bu şekilde puan kazanabilir. Detaylı bilgi için obilet nokta com hem uygulamasını hem de web sitesindeki bilgiler sayfasını ziyaret edebilir. Burada puan kazanma ile ilgili detaylı bilgilere erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.